Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Canım Annem'den yepyeni kamera arkası videolar getirdik. İşte arkadaşlar, Erol Gedik partnerini makyaj yaparken videoya çekti ve kendi Instagram hesabından paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de TV8'in bu dizisini çok beğeniyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Çünkü diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.